Vay be. Her şey buraya kadarmış. Ne yaptım lan ben size ha? İnsan biriniz bir kalırdı lan. Biriniz bir kalırdı lan. Bir gündür buradayım. Hiçbiriniz gelip de bakmadı lan. Vay lan ustura. Şu koca şehirde bunları nasıl bulacağım lan ben? Ben ne yapacağım tek başıma? Kimsem yok, kimseciklerim yok. Sahibin arabası var. Onun da kontağı şeydeydi zaten, her zaman onun altına koyuyordu halının kilimin. Oradan alıp onunla gideceğiz bir yerlere, artık nereye gideceğiz hiçbir fikrim yok ya. Karnım acıkıyor, o oluyor, bu oluyor, yemek yemeyeceğim, ne yapacağım hiçbir şekilde bilmiyorum. Bu şehirde bunu nasıl bulacağım ben ya? Şuna baksanıza, ucu bucağı yok şehrin, ucu bucağı. Allah'ım ya Rabbim. Bakacağız ya, soracağız, soruşturacağız artık köpeklere. Ne yapalım?
Vay be, bunlar da gitti ha. Üzüldüm ha şundan, vallahi diyorum. Bunu bıraktılar gittiler. Baksanıza, tek kaldı. Gidelim yanına bakalım, biraz destek olalım. Yoksa olmaz yani. Şuna baksanıza, manzarayı izliyor. Üzüldüm ya. Vallahi üzüldüm ya. Tövbe estağfurullah. Ne yapalım artık? Gittiler mi gittiler. Vallahi çok üzülmüş gibidir ya. Çok üzülmüş gibidir ya. Gidelim bakalım yanına. Merhaba Ustura. Merhaba. Ne yapıyorsun sen burada?
Lan bu koca şehirde. Hı? Lucy? Lucy. Lucy tam zamanında geldin Lucy. Vallahi diyorum tam zamanında geldin ya.
Niye ki? Ne oldu da yani? Niye tam zamanında gelmişim ben?
Lucy şimdi senden bir şey isteyeceğim ve yapman gerekiyor, bak bunu bak. Bak dediğimi yapman gerekiyor. Lucy benim ailem nereye gitti? Benim sahibim nereye gitti? Lütfen bana bir cevap ver ya. Lütfen ya.
Ee, onlar taşındılar. Senin sahip onları sattı. Yani onları götürdüler. Senin sahip başka bir yere taşındı. Bu ev şu anda satılık durumda. O şekilde yani. De sadece hani ben sormaya fırsatı buldum. Babanı daha doğrusu. Baban da herhalde o beyaz pitbull. Çok da tanı tanışmıyoruz yani. Grove Street taraflarında yaşıyormuş yani, o taraflarda böyle yeni sahibi varmış. Bir ilginç yerlerde yaşıyorlarmış yani, o taraflardaymış. Yani tek sana söyleyebileceğim şey bu.
Tamamdır Lucy, tamamdır. Çok teşekkür ediyorum sana. Vallahi diyorum çok teşekkür ediyorum sana.
Güzel. Gidelim bakalım yanlarına. Beni bırakmak neymiş lan? Ne bak oğlumu aldı lan benden oğlumu. Yo size aile bilen de suç. Aile bilen de suç size.
Ben öylesine bakmaya gitmiştim de neyse. Gelmiştim de yani. Neyse ben gidiyorum o zaman ya. Ne yapayım? Tövbe estağfurullah, ben üzgündür diye geldim de. Bu intikam almak için bir ilginç bu ya. Bu niye böyle, ben anlayamadım bunu ya. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Of of. Oraya benim acilen varmam lazım. Grove Street dedikleri yer bizim eski sahibin o taraflarda ama zengin bir aile olabilir. Bilmiyorum ya. De oraları gezmem lazım benim. Pitbull kokusu alacağım. Arabayı bir yere çekerim büyük ihtimalle, yürüyerek yürüyerek gezerim bakalım. Sattı dedi. Ya satmadıysa kime gitti? Sahip sen niye bıraktın? Ne oldu hiçbir şey anlamadım ya. De benim acilen gitmem lazım. Acilen gitmem lazım benim acilen. Koş lan ustura. Koş lan ustura. Şuradan şöyle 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 şöyle. Kalk de para. Şu arabanın anahtarını bir alalım şuradan. Sahip her zaman şuraya koyuyor arabanın anahtarını. Koş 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 ustura. Koş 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 koş. Şimdi aynen şu arada olması lazım. Şöyle. Şöyle bir alayım ben şunu. Heh tamamdır. Çok güzel. Şimdi koş ustura koş koş koş. Aynen doğru anahtarlar değil mi? Şöyle bakalım. Aynen doğru anahtarlar. Güzel. Koş ustura koş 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 koş. Kalk de para kalk de para. İnşallah benzin vardır arabada ya. Yoksa onu da alamayacağız. Hiçbir şekilde bilmiyorum. Hiçbir şekilde bilmiyorum. Olması lazım ama olması lazım arabada benzin. Olması lazım o arabada benzin. Araba şu arkada olması lazım. Aynen arkada. Şuraya bir gidelim bakalım şöylemesine. He he aynen. <clears throat> Burada olması gerekiyor. Güzel güzel. Zaten kontağa basınca direkt çalışıyor. Tasmanın araya sıkıştırdım zaten şeyde. Gidelim bakalım ya. Bakalım bakalım. İnşallah benzin vardır ya. Lütfen benzin olsun ya. Şöyle bir binelim. Şöyle. Heh, tamamdır. Güzel benzin de var. Gayet güzel. Gayet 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 güzel. Gayet güzel. Şimdi şöyle biz bir yapıştıralım. Hızlıdan bir. Çok da hızlanmasak daha iyi olabilirdi aslında da. Neyse ya sıkıntı yok. Böyle de gayet iyidir. Güzel, sahibin arabayı bıraktı, çok iyi oldu ya. Çok iyi oldu sahibin arabayı bıraktı.
Güzel güzel. Bırakmasaydı çünkü çok sıkıntılara şey olacaktık. Bayağı sıkıntılarda kalacaktık da. Problem yok ya. Aynen. Şimdi o sahibin oraya gideceğiz. Bizim eski sahibim biliyorsunuz. İnşallah denk gelmeyiz çünkü denk gelsek bayağı sıkıntı olacak yani. Çok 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 sıkıntı olur. Ondan dolayı denk gelmememiz lazım bizim. Denk gelirsek naneyi yedik yani. Şöyle kırmızıda falan geçmeyelim de yani sıkıntı olmasın. Şöyle bekleyelim bakalım. Of, niye bıraktınız lan beni? Niye bıraktınız lan beni? Yapılır mı lan bu? Cidden üzüldüm yani. Harbiden diyorum, çok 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 üzüldüm ya. Olur mu lan bu böyle he? Yani yaptıkları cidden ayıp. Onlara hesap soracağım zaten ben. Bir bulabilirsem var ya onları. Bir bulabilirsem. Çok sıkıntı, çok sıkıntılara sokacağım onları var ya, çok. He he, burada olmaları gerekiyor. Şu an sadece abimin yerini öğrenebildim. Abim başka bir yerde kalıyormuş. Sadece onun yerini öğrenebildim yani. Şu an onun yanına gideceğiz de burası mı? Burası değil herhalde ya. Bir karşısı mıydı bilmiyorum ki ya. Vallahi hiç bilmiyorum. Burası mıydı? Burası herhalde ya. Bir dakika, burada bir yerde olması lazım da nerede onu hiç anlayamadım biliyor musunuz? Yok yok, burası değildi herhalde ya. Burası mıydı? Aynen burasıydı. Güzel tarif ettiği kısım burası aynen. Mi? Burası mı? Aynen burası güzel. Şimdi arabamızı şöyle bir koyalım biz. Şöyle mesela. Tamamdır. İnelim şöyle aracımızdan. Geliyorum lan abi. Geliyorum. Şu arada değil, diğer aradan giriş yapılıyor. Aynen. Geliyorum abicim. Geliyorum, geliyorum. Evet, diğerleri başka bir yerlerdeymiş. Bu da buradaymış. Gidelim bakalım ya. Aynen, bir gidelim bakalım. Neymiş ne değilmiş. Burada değil. Şu ilerlerdedir büyük ihtimalle. Aynen. Merhaba abicim. Nasılsın bakayım ha? İyi misin? İyisin, daha iyilikler versin abicim. He? Mutlusun abicim. Sevinçlisiniz, güzelsiniz. Abi, Ustura Junior nerede?
Lan! Ustura! Çıkmışsın kardeşim. Kardeşim benim.
Çıkmışsın ha hapishanede. Vay be kardeşim. Özledim lan seni. Ne oldu kardeşim ya? Niye bu kadar sinirleniyorsun diyeceğim de tabi biraz çok garip şeyler oldu Ustura. Çok kötü şeyler oldu Ustura.
Ne oldu abicim? Ne oldu? Bana bunu söyle. Ne oldu yani? Abi çıktım geldim eve. Bak abicim bak çıktım geldim eve. Getirdiler beni eve. Bir girdim. O ortalıkta hiç kimse yok. İyi ki sahip arabaya bırakmış da tamam mı, onunla geldim yani. Yoksa seni bile bulamayacaktım. Abi babam nerede? Ust en önemlisi Ustura Junior nerede? Oğlum nerede abi benim bak. Beni abi sinirlendirmeyin cidden bak çok kötü şeyler olacak abi. Çok kötü şeyler olacak abi.
Doğru kardeşim, bir, bir sakin ol. Tamam mı? Bir sakin ol. Gözlerini kırmızı yapmana gerek yok Ustura. Sakin ol kardeşim. Kardeşim sahip bizi istemedi artık. Yani sen hep gidiyorsun falan filan başıboş takılıyoruz diye sahip bizi sattı. Ama işte sahip biraz kötü çıktı. Köpek dövüşlerine falan sokmaya başladı. Tabii ki de ben gitmedim. Maalesef ki başka yatacağım, kalacağım bir hiçbir yer yok benim kardeşim. Maalesef ki ben durdum. Babanın üstüne kaçtılar. E, duyduğuma göre yani biri onların yanında bir tane mafya herhalde. Mafya gibi bir şey. Tehlikeli bir köpek. Bayağı bir tehlikeliymiş. Yani çok çok sıkıntılı bir köpekmiş. O almış onları, onları yanına çalışıyor diye biliyorum yani. Onlara bakıyor diye. Kölelik yapıyorlar diye düşünüyorum Ustura. Bilmiyorum yani. Ben öyle duyum aldım. Nedir ne değildir bilemem. Hiçbir yerini hiç, hiçbir şekilde bilmiyorum Ustura.
Ne? Abicim ne diyorsun sen? Ne köleliği? Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Abicim sen şaka mı yapıyorsun ya? He? Sen bana şaka mı yapıyorsun ya? Allah'ım ne oluyor? Ne oluyor? Vallahi beynim ağrıyor. Kafam çatlayacak düzeyde ağrıyor. Abi bak. Ne köpek dövüşü ne oluyor? Ne sahibi Allah'ım. Abi ben kime sorabilirim? Kime soruşturabilirim? Bunlar nerede? Benim oğlumu görmem lazım abi. Yoksa cidden kafayı yiyeceğim abi.
Kardeşim vallahi onu e, sorabilmen için birkaç tane kafes dövüşüne girmen lazım. Çünkü o da bir kafes dövüşçüsüydü eskiden. Eğer işte kafes dövüşçülerindeki yenersen onlardan sorarak soruşturarak kazı şey yapabilirsin Ustura. Mesela ben götürüyor e, sahip beni. Tabii ki de ben birkaç kere yenildim onun adamına. Ondan böyle çetesi var kardeşim. Ben sana öyle diyeyim. Bunun çetesini de kardeşim İşte adamlar falan var. Onları yenerek, tehdit ederek sorabilirsin kardeşim. Yani başka yapılacak hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Onlar da cidden çok güçlü köpekler Ustura. Yani hayatımda öyle köpek görmedim ben. Cidden diyorum senin kadar varlar yani bak. Yani adamı o şekilde kendisi of of. Kendisini hiç görmedim. Görmeye bile yani yok yani, anladın mı? O hayvanı göremezsin Ustura. Ondan yani kafes dövüşlerine girmen lazım. Başka kimse yok yani, anladın mı? Kimse sana söyleyemez o kişiyi. O kişiyi kimse görmedi ki. Adamları bile görmüyor o adam. O köpeği.
Demek öyle ha abi. Kafes dövüşlerine girmem gerekiyor ha. Ustura, başka şansın yok Ustura. As başka bir şansın yok Ustura senin. Ya gireceksin Ustura ya da çocuğunu hiçbir zaman göremeyeceksin Ustura. Bir karar vermem gerekiyor, bir karar vermem gerekiyor. Ben kafes dövüşleri yapmak istemiyorum. Yine ne oluyor? Senaryo yine mi en baştan başlıyor? Allah'ım. Çıldıracağım ya, çıldıracağım ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz arkadaşlar? İyisiniz. Allah daha daha iyilikler versin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Pitbull'un Hayatı, Ustura'nın Hayatı serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Ustura dün yani ge- geçen gün çok büyük bir ihanete uğramıştı arkadaşlar. İhanet değilmiş yani. Ama yani bir, bir çok şüphelendik biliyor musunuz? Şu an neyin ne olduğunu da bilmiyoruz. Ustura kafayı yani çıldırmak üzere Ustura. Çok sinirlendi. Arkadaşlar abimizi bulduk sorarak soruşturarak. Yani gelirken birilerine falan filan sorduk derken zorla abimizi bulduk. Babamızdan oğlumuzdan hiçbir şekilde bir haberi yok. Sadece abimiz diyor ki kafes dövüşlerine gireceksin diyor. Biliyorsunuz eskiden biz kafes dövüşleri, kafes dövüşleri yapıyorduk. Kafes dövüşlerine gireceksin diyor arkadaşlar abimiz. Onun adamları kafes dövüşünde çıkıyormuş arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle o adam, yani o köpek arkadaşlar, yani köpek dövüşlerinden para kazanıyor. Büyük ihtimalle o tarz bir adama benziyor. Yani öyle hissettim ben biraz. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani Ustura girecek büyük ihtimalle, başka bir şansı yok çünkü oğlunu görmesi gerekiyor. Göremezse yani yaşayamaz Ustura arkadaşlar. Hiçbir şekilde yaşayamaz. Evet arkadaşlar, önceki bölümü izlemediyseniz bu arada sağ üst köşeden izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu seversiniz arkadaşlar, like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. O zaman arkadaşlar hadi videomuza geçelim.
Birazdan benim sahip gelir kardeşim. Tamam mı? O ee, seni alır büyük ihtimalle. Zaten tipinden falan filan tam köpek dövüşçüsü gibisin. Tam dövüşçü bir köpek gibisin. O seni alır büyük ihtimalle yanıma. Ustura ben sana çıkacağın adımları göstereyim. Zaten birlikte gideriz büyük ihtimalle sahiple. Beni de götürür yani köpek dövüşlerine. Ben sana söylerim tamam mı Ustura? O kişilerden bu bilgileri öğrenmen lazım. Tabii ki de o kişilere hemen ulaşamıyorsun Ustura. Yani biraz bir dövüşmen gerekiyor birkaç köpekle. Anca oraya ulaşabilirsin Ustura. Anca.
Yani iki ucu da <clears throat> Anladım abi, anladım. Sıkıntı yok. Halledeceğim ya. Yapacağım başka bir şey yok abi. Bekleyeceğim. Sanki sokaktan gelmiş gibi de tasmayı nasıl yapacağız? Ben bu tasmayı çok seviyorum abi. Benim bunu bir şekilde ne yapmam lazım abi ya. Ya halledeceğim ya, halledeceğim. Senin sahip ne zaman gelecek hiçbir şekilde bilmiyorum da yapmam gerekiyor ya. Aynen aynen. Sıkıntı yok.
Geldim neredeyse. Aynen. Bizim köpek ne yapıyor acaba? Bu akşam dövüş var. Evet. Bu akşam büyük paralar kaldıracağım. Büyük. Hem de çok büyük. Arabamı şuraya koyayım. Yeni araba da alacağım kendime. O köpekten kazandığı paralarla var ya, üf üf. Kendime ne arabalar alacağım, ne arabalar alacağım kendime. Gidelim bakalım ne yapıyormuş bunlar bakalım, ne yapıyormuş. Aslanım aslanım benim aslanım aslanım. Akşam çok güzel bir dövüş olacak, çok. Evet, hadi bakalım. He? Ben yanlış mı görüyorum yoksa? Ne oluyor lan burada? Durun bakayım bir gözlerimi sıyayım. Yo. Gerçekten de iki köpek görüyorum burada. Şu benim köpeğim zaten. Bu köpek kim? Bu köpek mi böyle? He? Onun gözleri niye kırmızı öyle? Ama çok karizmatik duruyor. Çok kaslı. Baksanıza. Bence akşam burada dövüşe sokayım. Aynen bu köpeği de alayım. Kellemle burada kapattım güzelce. Ben çok zeki insanım ya. Allah çok zeki insanım ya.
Heh, geldi abiciğim. Çok güzel geldi. Harika amanım. Güzel abicim. Aynen beni köpek dövüşlerine sok. <laughs> Tam da tahmin ettiğim gibi. Bu tarz insanlardan uzak durulması gerekiyor abicim. Uzak uzak. E maalesef ki bir hataya düşmüşsünüz artık. Buradan kurtulması zor. Çok zor. Da abicim birlikte çıkacağız bu durumdan. Sıkıntı yok. Şu babamızın yerini bir öğrenelim. Her şeyi halledeceğiz. Her şeyi.
Doğru diyorsun kardeşim, doğru diyorsun. Şuradan bir çıksak çok güzel olacak.
Ustura artık bu, bu işten sonra sende. Baksana sen de kapıldı. Beni dövüştürmez büyük ihtimalle. Gireceksin Ustura, hepsini dök dök dök. Soracaksın Ustura ve onun yerini öğreneceğiz. Babamız da senin oğlunu kurtaracağız Ustura, kurtaracağız.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldiniz arkadaşlar. Bu videomuz arkadaşlar sizlerle birlikte Ustura'nın hayatını söyle bölümünün biri. Abi niye konuşamıyorum ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Evet arkadaşlar, Ustura'nın hayatının, Pitbull hayatının serimizin bir bölümünün daha sonuna geldiniz arkadaşlar. Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ustura için güzel bir bölüm olmadı ama izlenmeye değer bir bölümdü kesinlikle, bakın arkadaşlar. Yani çektiğim güzel videolardan biri olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ustura arkadaşlar yani mantıklı şu an verdiği kararlar. Bana kalırsa da gayet mantıklı yani. Size göre nasıl bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Mantıklı kararlar verdi Ustura ama bakalım. Abisi ne olacak? Neler bitecek? Hangi köpeklerle karşılaşacağız? Bir ton olay. Of of. Yani arkadaşlar baya yani şu an <laughs> yerin dibine battık. Başka bir şey derdim ama sıkıntı yok. Yani baya arkadaşlar kötü durumlara düştük artık. Bakalım arkadaşlar diğer videolarımızda neler olacak arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Sizleri öpüyorum arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Tamamdır. Gidelim artık bakalım. Vay Ustura kardeş. İyi ha iyi iyi. Şimdi sizi şurayı bir aç kardeşim. Heh, tamamdır. Sevindim ya. Bir, bir köpek için daha sevindim. Diğerleri için hiç sevinmiyorum. Cidden büyük suçtan girenler var. Ama cidden bunun için çok sevindim. Baya baya sevindim yani. Çünkü temiz bir hayvana benziyordu. Yani dediğimi inşallah anlayabiliyorsunuzdur. Yani ne bileyim kanım ısınmıştı benim yani buna. Yapabileceğimiz bir şey yok. Şimdi gidelim evine bırakalım. Mutlu mutlu artık. Devam etsin hayatına ve Allah devam etsin. He he neredeyse geldik. Şimdi şöyle mesela bir gidelim bakalım. Ya Allah'ım ya Rabbim bisiklet yolunuza girsin gitsenize kardeşim ya. Herkes bir sıkıntılı amanım Allah Allah. Şimdi şunu şuraya şöyle bir koyalım biz. Şöyle mesela arabamızı şuraya çektik mi? Heh tamamdır inelim bakalım biz bir.
Cidden çok teşekkür ediyorum size. Çok. Yani beni buraya kadar getirdiğiniz için yani sevindim, mutlu oldum cidden. İyi hayvanlarmışsınız da artık gitmemin vakti geldi benim de yani. Ayrılıyorum sizden, yapabileceğim bir şey yok. Görüşmek üzere o zaman. Siz de kendinize dikkat edin. Bay bay.
Vay be, vay be Ustura. Gideceğiz lan. Gideceğiz lan. Şimdi çok iyi olacak biliyor musunuz? Her şey çok iyi olacak. Bir gidelim bir girelim de bir. Ne varmış ne yokmuş bir görmüş oluruz. Şu kıyafetleri de çıkartmayı unuttum ya. E çıkartırız, sıkıntı yok. Bura niye hayvan kokmuyor ya? Lan.